İbrahim'in Zalim Ewladı'ydın. Bu beytin, bu beytin Rabbine kulluk etmeye çağrılan evladı... Yaz-Kış Rıhleleri'nde Rabb'in Nimetleri'ni unutan, Açlık'tan, Korku'dan kurtulan Qureyş... Salihler'e İlhaq eden Ata'nın Ewlad'ı Sulh getirdi sana... İlâfı'nı hatırlattı bir Bülent Adam... Qalbleri'ni Telif etti Haşim'le Ümeyye'nin, Mekke ile Yesrib'in. Cezire'de zahir oldu Qureyş'in sesi... İrtihal etse de Qureyş'in mümtaz ewlad'ı Sawt-ı Nebi yankılandı Kudüs'te, Bağdad'da, Şam'da... Anasır-ı Erbaa terkib olundu. Medain düştü, Zerdüşt'ün çocukları katıldı Kevser'e, Batı'ya aktı nehir... Mağrib'e dek Akdeniz'in güney sahillerinde ceryan etti Sefine-i Nuh. İspanya, Endülüs oldu, Maşrık'ta bir aşk... Maşrık, Maşuku'yla Wisal'e erdi. Çin'de hikmet susakaldı, Rabb'e Susma Oruc'u adadı Hind... Fahronlardı, Ganiy Mevlana. Türk Şaman'ı terk etti, Söğüt'ten bir dal uzandı Balkanlara, Viyana'ya. Kürdün adı vardı artık Ebrar kitabında. Söyle bize ey söyleyici bu perşembe, söyle kullarına Rabbin ne yaptı Kureyş'i? Nedir bu yapay sünnilik? Nedir bu şia şia olmuş coğrafya? Deli ve aramızı ey Rahman adına söyleyecek olan.
Söyle bize ey söyleyici bu perşembe. Söyle kullarına Rabbim ne yaptık Qureyş'i? Nedir bu yapay sünnilik, nedir bu şia şia olmuş coğrafya? Telif et aramızı ey Rahman adına söyleyecek olan.